Evet, Hamur'un Kümbet Mahallesi'ndeyiz. E, maddi durumu zayıf ve e, çok müşkül durumda olan bir aile misafir olduk. Birazdan görüntülerde e, sizler de şahit olacaksınız. E, ev çok dağınık bir vaziyette, e, yani yaşanılacak gibi bir durum değil. E, aile reisi, evin babası çalışamaz durumda, maalesef hasta. E, yetkililerden ve e, maddi durumu iyi olan ağrılı iş adamlarımızdan destek bekliyor. Birazdan kendisine mikrofonlarımızı uzatacağız. Bakalım e, bizlere neler aktaracak. Evet, Fahrettin Andiç'in evindeyiz. E, şu an e, görüntülerde gördüğünüz gibi gerçekten e, özellikle kışın yaşanılacak bir durumda değil. Efendim, siz neler anlatmak istersiniz?
Vallahi benim, benim hastalığım, ayağım, ben ufak bir şey kaldırdığım zaman benim ayaklarım şişiyor.
Hastalığınız ne?
Yerde oturuyorum.
Evet.
Hastaneye gittim. Ee, hocamla görüştüm. Benim ayağım sakat, ameliyat yapacaklar. Ameliyat yapacak gücüm de yok benim. Yani ben ee, siz büyüklerimden, benim iki tane çocuğum var.
Kaç çocuğunuz var? İki çocuğunuz.
Evet.
Kaç yaşındalar?
İkisi, biri on sekiz, biri ee, on yedi yaşında.
Evet. İkisi de kız mı?
Biri kız, biri oğlan.
Evet.
Ondan sonra oğlan Ankara'da okuyor.
Çocuk çalışıyor mu? Okuyor.
Evet. Kız da şu anda boştadır. Aa, ben şu anda ne yapacağım bilemiyorum. Benim maddi durumum olmadığından dolayı yani ben e, büyüklerimden
Sosyal yardımlaşma, Kızılay ve yardım dernekleri herhangi bir bağışta, bir yardımda bulunuyor mu size?
yok bulunmuyorum. Sosyal yardımcı sadece e, gelip dediler ki sizin evi yapacağız diye yapmadılar, çekip gittiler.
Bu ev size mi ait? Çünkü sosyal yardımlaşma, kaymakamlık, valilik arsa size ait olduğu zaman benim bildiğim kadarıyla yapım ve onarım yapıyor.
Bu ev, arsa, arsa anneme ait, annem de bana vermiş. E, mülk babamındır. Babam öldükten sonra artık yani e,
Yani şu, şu an sen de varis olarak veya şey olarak sen kullanıyorsun.
varis olarak ben de evet, evet şu anda ben kullanıyorum. Yani annem herhangi bir e, bana kimsenin bir zorluğu yok. Zaten bir oda bir salonum var benim, başka bir şeyim yok yani. Kendin gördüğün gibi.
Evet.
Aa, sadece e, geçinebilmem için bana bir yardım. Yani büyüklerimden olsun, e, sayın valimden olsun, sayın kaymakamlardan olsun, yani iş adamlarından olsun. Yani yardım yaparsalar çok sevinirim yani.
Evet değerli izleyenler, eee, buradan devlet büyüklerimiz eminiz ki sesimizi duyar. Eee, abimize yardımda bulunurlar. Eee, inan ki ev yaşanılacak bir durumda değil. Eee, mutfağı olsun, yatak odası olsun. Gerçi burası kaç odaydı herhalde? İki oda.
Yok, bir oda bir salon.
Bir oda, bir salon, bir mutfak var.
Bu mutfak, evet, başka yok.
Mutfakta evden bağımsız bir şekilde, yani buranın ısınması, barınması gerçekten.
Suyu yok yani, e, yeri görüyorsunuz.
Der, evet, derme çatma bir ev. Ee, Yani yetkililerin umarım e, zekatları olsun, yardımları olsun, devletimizin gücü olsun. Yani burayı yıkıp yeniden bir ev yapabilirler.
Evet.
E, buradaki kamburda e, bulunan inşaat sahipleri de, belediyemiz de, il başkanlığımız da, ilçe başkanlığımız da, AK Parti ilçe başkanlığı e, bu durumu görüp bence yardım ed- ederler diye düşünüyorum.
Evet, evet. Evet. İnşallah, inşallah. Ben de bunu istiyorum. Zaten kış geliyor. Zaten kapı pencerem bile kendim kendim gördüğün gibi yoktur. Kapım zaten dışarıda.
Evet.
Ondan sonra e, evde de yatmaya da korkuyorum. Sadece burada kalıyoruz diye. O yüzden yani bir yardım istiyorum.
Yani üzerinize mi yıkılır?
Hem her an her an bin dokuz yüz elli sekizin evi burası. Zaten tarihi belli, üstünde bellidir.
bin dokuz yüz elli yılında, elli sekiz yılında yapılmış.
elli sekiz, bin dokuz yüz elli sekiz. Evet, zaten yazılı, yazı var üstünde.
Evet.
Aa, şu durum şu anda böyle yani. Ta içerideki ağaçlar o, o tarihten beri böyle üstünde duruyor yani. Çürük başları çürüktür.
Evet.
Yani vallahi bir şu anda e, bir ses geldiği zaman zaten ev çatlıyor. Yani şurada bir e, kepçe yürüdüğü zaman, bir e, kepçe gittiği zaman, bir e, kanal çalışması olduğu zaman doğalgaz hemen burası zaten çatlıyor. Kendin gördüğün gibi çatlıyor.
Evet.
Ama biz idare ediyoruz. Yani devletin bize bir yardımcı olmasını, e, büyüklerimizin bize bir yardımcı olmasını diliyorum. Yani iş, iş adamlarının Allah rızası için bana bir yardım etmelerini istiyorum.
Umarız, umarız istediğiniz yardım, bu güzellik yapılır. Ee, e, eminiz ki uzanan bir el olacaktır. Evet değerli izleyenler, e, gördüğünüz gibi e, yaşanılacak bir ev değil. E, el birliğiyle eminim ki Ağrılar bu duruma el atıp düzeltecekler. Tekrardan görüşmek üzere, esen kalın.
Allah razı olsun. Sağ olasın.